Ashab-ı kiramın yaşadığı Medine'de Ömer bin Hattab sağken radıyallahu anh birisi çıkmış, Mısır'dan gelmiş, Medine'de bir dedikodu yapıyor. Diyor ki, yahu bazı Kur'an ayetlerinde ihmalkar olunduğunu görüyorum diyor. Yani şimdi de radikal gençler olup bu ne biçim Müslüman toplum, bu camilerde boşuna namaz kılınıyor diyor ya, ona benzer bir şey söylüyor. Ömer'in kulağına gitmiş bu, Allah ondan razı olsun, onu bana getirin demiş. Onu bana getirin deyince tutmuş getirmişler. Ömer seni arıyor, eksik ayetleri soracak demişler. Karşısına dikilmiş tabi delikanlı tavırlarla. Çünkü ciddi bir teoriyle geldi ya. Sen ne diyorsun demiş. Bazı ayetlerin tam uygulanmadığını görüyorum demiş. Hala kafir yaşıyor bu dünyada. Nerede İslam'ın orduları filan gibi böyle kahramanca. Sen en son Kur'an'ı ne zaman hatmettin be adam demiş. Onun vazifesi radikal çıkışlar yapıp okuyacakları teşvik edecek. O vazife yapmak için değil. Onun vazifesi Allah onu böyle kışkırtmak için yaratmış zannediyor. Sen en son ne zaman Kur'an'ı hatmettin demiş. Susmuş adam. Yalan nasıl söyleyeceksin ki? 10 gündür Medine'desin mesela. 10 gündür seni Kur'an okurken gören olmamış. Demiş, sen Allahu Teala'nın namaz emrini nasıl yerine getiriyorsun? Teheccüdler ne durumda demiş. Çıt yok. Bana bak demiş. Bu vücudunda fazlalık bir bölüm görüyorum, o da tam sırtının üstünde duruyor demiş. Acil Mısır'a dön, ikiye bölünme burada demiş. Adam hiç arkasına bakmadan Mısır'a geri dönmüş. Bağışıklık sistemi dediğimiz bu işte. Medine'ye radikal bir girişle fitne çıkaracak. Oradan birileri diyecek, hakikaten ya Ömer gevşetti bu işi ya. O bahsettiği konuna örnek bir tane. İki tane genç birisinin devesini çalmışlar, kesip yemişler onu. Deve demek Mercedes demek şimdiki çağdaş rakamlarla söyleyecek olursak. Ömer'e getirmişler, hırsız bu çocuk. Kur'an emrediyor, kolunu kesin diyor. Niye böyle yaptınız demiş. Çocuklar da izah etmişler. İşte şu zamandan beri evimizde yemek pişmiyor demişler. Niye pişmiyor demiş. İş bulamıyor babam. Biz açız demiş. Aç olunca ilk bulduğumuz deveyi tuttuk, kestik, pişirdik, yedik demiş. Onların kolunu keseceğini beklerken dönmüş. Bu sene kimsenin kolunu kesmek yok demiş. Devlet olarak biz insanları doyuramadıysak ceza vermeye de hakkımız yoktur demiş. Açıkça ne oldu? Allah'ın kolunu kesin emrini durdurdu Ömer. Adam da Mısır'da bunu duymuş, düzeltmek için gelmiş. Yani gerekçe bilmiyorsun, nedenini bilmiyorsun, sadece konuşuyorsun. Sadece çıkış yapıyorsun aklınca demiş. Bu bağışıklık sistemi güçlü, İslam'a dokundurtmuyor, tartışma martışma yok. Böyle bir dönemde fitne çıkmıyor.